Bir de göstermiştir ki ülkenin kurucu unsurlarının varlığını inkar etmenin, muhalifleri zindana atmanın, hak taleplerine kulak tıkamanın, sürekli bir çatışma ortamının ve otoriter yönetimlerinin ne ülkeye ne de bu yöntemlerden medet uman yöneticilere bir faydası olmamıştır. Görülüyor ki Esad bütün bunlarda ısrar ettikten sonra ülkesini cihatçılara terk edip gitmek zorunda kalmıştır. Bu hadise bir kez daha bize göstermiştir ki ateş bizi yakmadan Kürt sorununu çözmek lazımdır. Bugün AK Parti en üst düzeyde hala Kürt sorunu yoktur çizgisindedir. Kürt sorunu yoktur demekle bu sorunu çözemezsiniz. Bu sorun esas itibariyle yıllarca uygulanan red, inkar ve asimilasyon politikalarına dayanır. Bunlarda ısrar sizi çözümsüzlükte ısrar noktasına düşürecektir. Kürt vardır. Kürt sorunu da vardır. Kürtlerin hakları da vardır, Kürtçe de vardır. Zaten, zaten sayın milletvekilleri bir dil olmadan insan da yaşayamaz.
Asimilasyonu bir açıkla da
Şunu açıklıyorum asimilasyon, asimilasyon politikasında. Mirov ser zimanê xwe da, dar jî ser koka xwe da şîn dibe. Ne demek? Çok merak ettiği için cevap verdim. Ne demek? İnsan diliyle, ağaç da köküyle yaşar. Sen bunu tam yıllar, yirmi beş yıl anlayamadın.
Bunların hepsini yapan AK Parti.
Sayın milletvekilleri, kabul etmeliyiz ki inkar çözüm değildir.
Bunları düzelten
Bütün bu ateş çemberi içerisinde parlamentomuz bu ülkenin eşit haklara sahip onurlu vatandaşlarına bilge bir yaşayışı tesis etmek zorundadır.
C H P ne vermiştir AK Parti?
Esad'ın ve Suriye'nin akıbetini görünce tam olarak kendilerini ait hissetmeyen bütün Kürtlere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi olmayı teklif ediyorum diyen Genel Başkanımızın şimdi bu mesajının daha iyi anlaşıldığını zannediyorum. Bu vesileyle bir kez daha ifade ediyoruz ki Türkiye'miz, bu güzel vatanımız, Türklerin de vatanıdır, Kürtlerin de vatanıdır ve tüm yurttaşlar eşit haklara elbet bir gün Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında sahip olacak. Bu konuyla ilgili olarak Sayın Devlet Bahçeli'nin uluslararası hukukun gereklerinin yerine getirilmesi suretiyle Kürt sorununun çözümü yolunda bir üst anlaşmazlık noktasının aşılabileceği mesajını da içeren çağrısına ciddiyetle yaklaşmak gerekir. Kanaatimce böyle bir çağrı yapıldıktan sonra çağrının muhatabının da bir cevap vermesine olanak sağlanmalıdır. Bu kapsamda güven arttırıcı bir önlem olarak tutuklu, hasta ve yaşlı tutsakların hangi suçtan olursa olsun derhal tahliye edilmesi önerisini de bir milletvekili olarak desteklediğimi belirtmek istiyorum.
Sayın milletvekilleri, Kürt meselesi bir şahsın, bir partinin, bir bölgenin meselesi değil, bir ülkenin meselesidir. Bir kişinin yeniden Cumhurbaşkanı olmasının politik bir aracı da olmayacaktır. Meselenin esaslı çözümü ülkenin topyekün demokratikleşmesiyle mümkündür. Hatırlatmak istiyorum, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında biz bir Kürt raporu yayınlamıştık. O raporda ve sonrasında yaptığımız çalışmalarda referansımız hep sosyal demokrasinin evrensel ilkeleri olmuştur. Bugün de aynı noktadayız. Biz o, o raporu yayınladığımızda o tarihe kadar bu çatışmalarda hayatını kaybeden insan sayısı sadece yüz otuzdu. Bugün belki yüz otuz bini geçti, tam sayıyı bilen de yoktur. dört trilyon dolar ülke kaynağımız bu yolda heba edilmiştir. dört milyar dolar için Araplara sıvap parası için avuç açtıkları günü unutmasınlar. Yüz binlerce insanımız yurt dışına sürgün gitmek zorunda kalmıştır. Bu olaylar nedeniyle on iki Eylül'den beri cezaevine giren çıkan insan sayısı bir milyonu çoktan aşmıştır ve büyük bir toplumsal tahribat yaratılmıştır. Eğer siyaset kurumu bin dokuz yüz seksen dokuzda bizi dinlemiş olsaydı bütün bunlar yaşanmamış olacaktı. Sayın milletvekilleri, buradan belirtmek istiyorum ki başarılı olmayan çözüm çabaları bize...
Buyurun tamamlayın Sayın Buyurun, buyurun.
Müsaade eder misin bitireyim? Başarılı olmayan çözüm çabaları bize bir kez daha göstermiştir ki bir reform iradesi olmaksızın meseleye salt bir terörle mücadele yöntemi olarak bakmanın daha ağır sonuçları ve daha büyük riskleri vardır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bugüne kadarki yaklaşımlarında ve mevcut siyasi iklimde topyekün demokratikleşme iradesini maalesef şimdilik göremiyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi hızla otoriterleşmeyi tercih etmiştir. Her gün kayyumlar, haksız tutuklamalar, adaletsizlikler bir tercih olarak halkımıza dayatılmaktadır. Bu yanlıştan dönmenizi size tavsiye ediyorum. Ben çok kozmopolit bir ilden seçilip milletvekili geldim. Aldığım oyun yarısını Türklerden, yarısını Kürtlerden aldım. Şimdi de barış adına atılacak adımlara olumlu katkı yapmayı üzerime tarihi bir görev olarak görüyorum. Son olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış.